Merhaba. Bugün elimizdeki verilere bir bakalım diyoruz. Altın piyasasında neler oluyor? Özellikle altın borcu olan sizler için bu hareketler ne ifade ediyor onu anlamaya çalışalım. Eylül'den beri biliyorsunuz sağlam bir yükseliş vardı ama şimdi bir geri çekilme görüyoruz. Bu da biraz kafa karıştırıyor değil mi?
Evet.
Acaba borcu kapatmak için doğru zaman mı sorusu çok soruluyor. İşte hem gram altın TL fiyatlarına hem de kapalı çarşının nabzına bir bakacağız.
Kesinlikle. Tam da bu dalgalanma döneminde en sık duyduğumuz sorulardan biri bu. Elimizdeki verilerle hem o ekrandaki teknik tabloyu hem de işin fiziki tarafını, yani kapalı çarşıdaki makas aralıklarını konuşalım derim.
Harika. O zaman hemen verilere geçelim. Şimdi Eylül başından Ekim ortasına kadar yani neredeyse soluksuz bir ralli izledik. Fiyatlar 5800 liraya kadar dayanmıştı.
Evet, o dönem bayağı hareketliydi.
Ama sonrasında işte grafiklerde de görüyoruz. Kırmızı mumlar geldi, bir düzeltme. Yani şu an TradingView verisine bakıyorum. 5410 TL civarındayız. Fakat asıl ilginç olan gün içi oynaklık. Bakın aynı gün içinde en yüksek 5468 TL görülmüş, en düşük 5368 TL. Yani 100 liralık bir farktan bahsediyoruz.
Evet, o 100 TL'lik marj volatilitenin ne kadar yüksek olduğunu çok net gösteriyor. Piyasa resmen bir sağa bir sola gidiyor dediğin gibi.
Aynen öyle. Peki bu düşüşte neyin etkisi var?
Burada hem dolar TL kurunun etkisi var tabii, hem de küresel ons altının biraz gevşemesi. Hani 4000 doların altına indi ya. Kitco verileri de %0,5 civarı bir eksiği gösteriyor o tarafta.
Anladım.
Ama şunu da unutmamak lazım. Eylül'den beri devam eden o ana yükseliş trendi, yani o çizgi henüz bozulmuş değil teknik olarak. Bu daha çok bir düzeltme, bir soluklanma gibi duruyor şimdilik. Yani hemen panik yapmaya gerek yok belki de.
Yani diyorsun ki trend bitti, kaçın demek için henüz erken ama nereye kadar sürecek bu düzeltme o da ayrı bir merak konusu tabii. Bu arada tam bu noktada izleyicilerimize bir hatırlatma yapalım. Eğer bu analizler hoşunuza gidiyorsa lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz bizim için gerçekten çok önemli.
Kesinlikle erken, evet. Şimdi işin bir de diğer boyutu var. Hani dedik ya kapalı çarşı.
Evet, orası önemli.
Orası daha da ilginçleşiyor. Şimdi ekran fiyatlarına baktığınızda, mesela gece yarısı alınmış bir veriye bakarsanız, işte Big Para'da diyelim 5411 alış, 5412 satış gibi. Neredeyse sıfır makas görebilirsiniz.
Evet, o saatlerdeki veriler yanıltıcı olabiliyor. Piyasa kapalı sonuçta.
Aynen öyle.
Asıl mesele piyasa açıkken kapalı çarşıda durum ne? İşte orada işin rengi değişiyor. Elimizdeki güncel verilere göre çeyrek altında alış 9135 lira iken satış 9222.
O 90 TL'ye yakın fark var yani çeyrekte.
Neredeyse 90 TL, evet. Yarım altına bakıyoruz, makas 164 TL, alış 18.890, satış 18.433. Cumhuriyet altında ise fark 300 liraya yaklaşıyor. Alış 36.427, satış 36.719 lira.
Vay canına. 300 TL mi? Bu inanılmaz bir fark. Yani ekranda gramı 5410 görüyorsun ama Cumhuriyet altını almaya kalksan bambaşka bir maliyet çıkıyor karşına.
Aynen öyle.
Peki neden bu kadar açılıyor makas? Sadece belirsizlikten mi kaynaklanıyor bu durum?
Yani belirsizlik tabii ki önemli bir faktör ama tek sebep o değil. Muhtemelen satıcılar da bu yüksek oynaklıkta kendilerini korumak istiyorlar. Belki fiziki talebin durumu, likidite koşulları, bunların hepsi etkili olabilir. Sonuçta ne oluyor? Sizin gibi fiziki altın borcu olan biri için mesela çeyrek borcunuz varsa bakmanız gereken fiyat ekrandaki 5410 değil, kapalı çarşıdaki o 9222 TL'lik satış fiyatı oluyor.
Anladım. Bu gerçekten hesabı kitabı tamamen değiştiriyor.
Kesinlikle.
Peki, tüm bu verileri masaya yatırdık. Ana trend yukarı gibi görünse de bu düzeltme ve özellikle kapalı çarşıdaki bu devasa makaslar işi zorlaştırıyor. Borcunu kapatmak isteyen size ne önerirsin bu durumda?
Şöyle söyleyeyim, elimizdeki verilere bakınca aceleci davranmamak önemli görünüyor. Yani eğer borcu kapatmak için alım yapacaksanız, bu tür geri çekilmeleri belki bir kademeli alım fırsatı olarak değerlendirmek daha mantıklı olabilir.
Yani tüm parayla tek bir seviyeden girmek yerine parçalı alım yapmak.
Aynen öyle. Düşüşleri kullanarak farklı seviyelerden azar azar alıp maliyeti ortalamak. Mesela fiyat gün içinde gördüğü o 5368 gibi seviyelere yaklaştıkça bir miktar almak riski biraz daha dağıtabilir.
Yani düşüşleri panikle değil, stratejiyle karşılamak lazım diyorsun. Peki daha büyük resimde nelere dikkat etmeli?
Daha geniş çerçevede baktığımızda ana yönü belirleyecek temel faktörler belli aslında. İşte TCMB'nin politikaları, küresel piyasalardaki gelişmeler, jeopolitik riskler ve tabii ki ons altının uluslararası fiyatı.
Hı hı.
Dolayısıyla gözünüz bir yandan işte Bloomberg HT gibi platformlardaki anlık gram fiyatında olmalı, diğer yandan da kapalı çarşıdaki o makas aralığını takip etmeli.
Stratejinizi bu ikili dengeye göre kurmak en sağlıklısı gibi duruyor.
Anlaşıldı. Bu arada eğer bu tür derinlemesine analizleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı da unutmayın diyelim.
Evet, önemli.
O zaman özetlersek altın piyasası oldukça hareketli. Ekrandaki fiyatla fiziki piyasanın gerçeği, yani kapalı çarşı arasında ciddi farklar var. Özellikle altın borcunuz varsa bu farkları ve yüksek oynaklığı dikkate alarak strateji belirlemek bu dönemde çok daha kritik.
Kesinlikle ve kapanışta size üzerinde biraz düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Bu kadar dalgalı ve makasların bu kadar açık olduğu bir piyasada altın borcunu kapatmak için tek yol hemen fiziki altın almak mı? Yoksa acaba bu borcu farklı finansal enstrümanlarla yönetmek, belki yeniden yapılandırmak gibi alternatif yollar da düşünülebilir mi? Bir sonraki adımınıza karar verirken bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun bakalım.